Evet, şimdi Efes Antik Kent'e geldik biz. Önce girdiğinizde otopark ücreti alıyorlar. Bilginiz olsun, 20 lira arabalar için. Diğer taksi falan onlar için de 20 lira. Büyük araçlara göre artıyor. Şimdi bu şekilde kafeler var böyle. Alışveriş yerleri var. Şuralara da bakacağım ben. Böyle. Otoparkı da bayağı büyük. Meryem Ana da zaten ileride. Bu arada ileride gibi biz müze kart aldık. Onunla gireceğiz müzelere girerken. Sadece birkaç tanesinden almadık. Hani müze kartın geçmeyenleri varmış. Evet, şimdi biz müze kartlarımıza girdik. Biz de ilk defa girdik. Sizi bilgilendireyim biraz. Biz daha dün aldık değil mi aşkım?
Evet.
Ya da 2 gün önce aldık. İnternetten kolay bir şekilde 60 liraya tek kişi alabiliyorsunuz. Normalde buraya giriş 120 lira çünkü sadece Efes'e giriş. Diğer Meryem Analar falan ayrı para. Biz müze kart aldık. Bir sene boyunca geçerli olan Türkiye'deki tüm müzelerde kullanabiliyorsunuz. Türkiye vatandaşları için geçerli bu arada bu sadece. Bizim kartımızı eve söylemedik biz. Çünkü buradan uygulamayı indirip hemen burada kapıda barkod oluşturup okutup girebiliyorsunuz. Yani çok basit bir şekilde. Biz de ilk defa yaptık ama çok kolaydı yani. Bu arada bugün ben bunları giydim. Şortum, bu çantayı taktım ve bu sandaletlerimi giydim. Soner de bunları giydi. Çok yakışıklı. Şimdi de Efes'i gezeceğiz. Biz böyle yerleri gezmeyi çok seviyoruz. Erdek'e gittiğimizde de bir gün komple böyle Erdek'teki yerleri gezmiştik. Güzel oluyor yani. Diğer günleri otelde geçirdiğimiz için son günümüzü burada değerlendirmek istedik. Çünkü daha bir hafta daha iznimiz var yani. Bugün pazartesi olduğu için hemen eve gitmemiz şart değil. Taşlar uzaklığı gösteren taşlarmış. Yollara dikiliyormuş. Bugünkü tabelalar gibi kullanılıyormuş yani eskiden. Bunların önünde ışık var sanırım. Akşamları da ışık yanıyor. 6.30'a kadarmış gerçi ama çok güzel. Burası çok güzel gözüküyor şu anda. Bu arada kapıda rehberler var. Sanırım ücretli bir şekilde rehber tutabiliyorsunuz gezmek isterseniz. Biz tercih etmedik. Kendimiz daha rahat oluruz diye düşündük. Bir de YouTube videosu çektiğim için. Bunlar da cenazelerin konulduğu mermer taş diye geçiyor. Şöyle göstereyim size. Zaten sandık şeklinde. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Hemen gösteriyorum.
Harika.
Çok iyi gerçekten. Burası bir caddeymiş. Liman ve tiyatro arasındaki en önemli bağlantıyı oluşturuyormuş. Şöyle göstereyim size. Burada girilmez yazıyor. Sanırım oralara gidilmiyor. Buradan da kütüphane, yamaç evler, Kuret Caddesi, yukarı kapıya çıkılıyormuş bu yoldan. Şimdi şuralara çıkacağız. Burası çok güzel. Gerçekten çok güzel yani. Biraz şimdi ilerliyoruz. İleride de güzel şeyler var. Bazı bölgelerde ama restorasyon çalışmaları varmış. O yüzden girilmiyor. Bazı yerlere giremedik. Sanırım bu ileride de var. Çok sıcak burası. Buraya çıkalım bakalım. Çok güzel. Daha yukarılarda var. Burası bayağı büyük bir yermiş. Gerçekten ben bu kadar büyük olduğunu tahmin etmiyordum. Çok güzel. Şurada hatta yeme içme ve kahve alabileceğiniz yerler var. Dergiler var buraya ait. Kediş. Burası hamammış. Şuraya bakalım şimdi de. Yamaç Ev 1 diye geçiyor burası. Buraya bakalım. Burası da çeşmeymiş. Biz şimdi Meryem Ana'ya geldik. Buradan aşağıya doğru iniyoruz. Bu taraftan gidiyor. Sadece tur araçları girebiliyormuş aşağıya kadar sanırım. Yukarı arabayı park ettik biz. 20 lira otopark ücreti alıyorlar. Bir de kişi başı 10 lira giriş ücreti alıyorlar. Aşağıda başka bir ücret alınıyor mu? Müze kartı geçiyor mu? Onu bilmiyorum, artık gidince göreceğiz. Ben internetten baktığımda aslında Meryem Ana diye çıkıyordu müze kartı. Hani müzeler sayfasında.
Giriş ücreti dendiğine göre herhalde dağılınmıyordur ama bilmiyorum yani. Ama arabada kaç kişi varsa ona göre 10'ar lira alıyorlar. Figür var. Şurada bir kafe var. Fiyatları da çok uygun. Hediyelikçi var. Sarnıcıymış. Şöyle göstereyim. Şu taraftan Meryem Ana'ya gidiyor. Buradan içeriden mum alıp burada dikebiliyorsunuz ya da içeride de yapabiliyorsunuz sanırım. Şurada da kapalıymış şu anda ama bir şeyler satılıyor. Su kaynağı gibi şeyler var. Aşağılara da ineceğiz ama. Şimdi mum dilek dileyecek Soner, dua edeceğiz. Yani daha doğrusu dua ettik. Bir tane mum 5 lira bağış yapıyorsunuz yani. Daha fazla da verebiliyorsunuz ama en az 5 lira bir tanesi. Alıp içeriği çekilmiyor. İçerisi şurası yani. Şuradan giriş. Covid'den dolayı en fazla 8 kişi içeri alıyorlar. Oradan girip bu taraftan çıkıyorsunuz ama içeride çekilmiyor ve hiçbir şeye dokunamıyorsunuz. O yüzden içerisini çekemedim. Burada da Meryem Ana'ya övgü duası var. Ne yazıyor? İneceğiz şimdi buradan aşağıya. Efes antik kenti çok sıcaktı. Burası Allah'tan daha serin, hava serinledi. Yani şu anda rahatça gezebiliyoruz. Ha, su, kaynak su içilir yazıyor. Covid olduğu için biz içmeyeceğiz zaten, kimse içmiyor. Burada da var aynı şekilde. Ha, burada böyle insanlar bir şeyler bağlamışlar.
Şimdi vakit kaybetmek istemiyoruz. Bir tane bir mağara vardı. Oraya gideriz belki. Gideceğiz mi bilmiyorum ama Şirince'ye gideceğiz. Buradan kaç dakikaydı aşkım?
Yarım saat falan.
Yarım saat falan sürüyor ama gelmişken gitmek istiyoruz. Öyle bir bakacağız bakalım nasıl. Parka bıraktık arabamızı. Zaten otoparksız yani arabanızı bırakabileceğiniz bir yer yok. Çok küçük bir yer. Sokaklar falan çok küçük. Otopark ücreti yine burada da 20 liraydı. Şimdi gidiyoruz. Bu arada burada magnetler daha ucuz. Biz diğer yerden Şirince magneti almıştık. Burada 4 tanesi 10 lira, orada tanesi 5 liraydı. Şurada çok güzel evler var.
Bununla bunun arasındaki fark nedir abi?
Neyle? O likör.
Ha, likör direkt şarap.
Ama size şarap bazlı içki o. Bu şarap yani.
Aynen.
Harbi yani şarap diyorsak bu.
Tamam.
O nasıl diyeyim?
Onlardan aldık. Şarap aldık birkaç tane. Meyve şarabı aldık. Roz, beyaz, kırmızı şarap aldık. Annemlere de aldık. Çok güzel denedik yani bayağı bir güzeldi.
Zeytinyağı alacağız.
Zeytinyağı alacağız buradan. Bir de damla sakızı aldım ben. Çok güzeldi. Tatlılarda kullanılıyormuş. Bir de şeylerde de kullanılıyormuş. Türk kahvesinde de kullanılıyormuş. Bu arada burada fiyatlar çok uygun. Yani her şey çok uygun. Her şey bu kadar doğal olmasına rağmen yani değil mi aşkım? Her şeyin fiyatı çok uygun.
Evet, bence de uygun fiyatlar.
Çok beğendik. O yüzden buraya iyi ki gelmişiz yani. Böyle çok güzel hediyelik eşyalar var. Hediyelik eşyalar da burada çok uygun bence ve böyle şeyler de var. Evet, şimdi dönüyoruz biz. 5,5-6 saat falan sürecek yol. Kısa yoldan gidiyoruz. Biz yolda yorulmak istemiyoruz çünkü. Şu anda yani tatilde hiç yorgun değiliz. Çok iyiyiz. Yorulmadık hiç. Bol bol dinlendik. Bol bol eğlendik yani çok güzeldi. Gelirken de biz kısa yoldan geldik. Bu arada biz Osman Gazi Köprüsü'nden geldik. Toplam tüm fiyat 367 lira tutuyor. Eğer tercih ederseniz diye söylüyorum. Bir de Aydın'da da 5 lira geçiş ücreti veriyorsunuz. Toplam yani 367 bir de 5 lira ekstra sadece yol parası. Dönüşte de 367 lira vereceğiz. Yani yine dönüşte de aynı ücreti veriyorsunuz. Daha fazla veya az bir şey vermiyorsunuz.
Zaten internetten de bu arada karayollarının şeyini indirirseniz, uygulamasını indirirseniz orada gideceğiniz mesafeleri işaretleyip toplam vereceğiniz parayı görebiliyorsunuz. Biz giderken bilmiyorduk bunu. Giderken öğrendik. Daha sonradan ama HGS'mizde yoktu. Daha sonradan attık, ödeyebiliyorsunuz. Yani bir şey olmuyor. O konuda da korkmayın. HGS'nizin içinde yoksa direkt bankadan ya da HGS'ye atıp ödeyebiliyorsunuz. 15 gün içinde zaten HGS'den çekiyormuş. Biz direkt bankadan ödedik garanti olması için. Öyle yani, tatilimiz çok güzeldi. Zaten eve gidince de yine market vlogu falan çekeceğim. Orada da tatilimizden bahsederiz. Eve gidince de çok yorgun olmazsak ayrıntılı anlatırız ama büyük ihtimalle yorulmayacağız. Ben hiç yorgun değilim yani aşkım, sen?
Ben de değilim.
Çok bol bol dinlendik yani. Erken uyuduk. Çok böyle 7'de 8'de falan kalkmadık sabahları yani. 9'da falan kalktık. Çok erken kalkmak istemedik. Dinlenmek istedik. Dinçtik yani. Hala daha öyleyiz. Bugün mesela bayağı bir gezdik. Özellikle Efes Antik Kent'te çok çok sıcaktı. Ona rağmen çok yorulmadım yani. Bu arada Şirince'ye bayıldım. Çok küçük bir yer ama çok şirin bir yer. Ve ben böyle doğal ürünleri çok seviyorum. Bu kadar uygun fiyatlı olması da yani çok iyiydi. Özellikle karadut özleri, işte süt reçeli vardı, damla sakızı vardı. Damla sakızı aldım ben dediğim gibi. Onlar falan, damla sakızı 15 liraydı. Şaraplar da 60'la 80, işte 100 liraya kadar çıkıyor galiba, değil mi? O fiyatlar arasında yani şey oluyor. En ucuz şarap 50 TL. Güzeldi yani, tattık bayağı bir. Meyveli şaraplar özellikle çok çok iyiydi. Çok beğendim.
Bayağı bir acıktık. Şimdi köfteci Ramiz'de durduk. En son 12'de yemek yemiştik çünkü otelden çıkmadan önce. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. <clears throat> Sonra yola devam edeceğiz. Büyük ihtimalle de 12 gibi, 11.30-12 gibi evde oluruz.